Türkiye halklarının ve siyasetin geleceğinin kurulabilmesi için bu acıların ortaklaştırılabilmesi gerekiyor. Ortak bir kamu vicdanının, toplum vicdanının oluşturulabilmesi gerekiyor. Ve siyasi iktidarın toplum vicdanını çürütmemesi, toplum vicdanını berhava etmemesi gerekiyor. Ve toplumun adalet beklentisiyle, vicdan çağrılarıyla alay etmemesi gerekiyor. Bugün bizim karşımıza çıkıp adeta bizlerle, bizim acımızla alay ediyorlar. Neredeyse katliamın tek sorumlusunu HDP ilan edecekler. İlan ettiler de. Sadece resmi olarak, hukuki olarak bunu yapamıyorlar. Ama siyaseten bizim canımızdan can koparan bu katliamın sorumlusu olarak bize hedef gösteriyorlar. IŞİD'e karşı, bu katliamı gerçekleştirenlere karşı bu siyasi iktidarın başındakilerden, Cumhurbaşkanından, Başbakanından güçlü yürekten inanarak
Mikrofonu bırakın bence başkanım ya. Çok tıkırdıyor.
bu katliamın sorumlularına karşı yürekten bir kınama duymuyoruz, duyamıyoruz. Ama HDP'nin hedef tahtası haline getirilmesi söz konusu olunca birbirleriyle yarışıyorlar. Bizim bu süreç içerisinde acımızı yaşamamıza dahi alan bırakmamaya uğraşıyorlar. Bu süre içerisinde 2 günden bu yana halkımız yastayız, isyandayız ve sorunların açığa çıkarılmasını istiyoruz diyerek iş bıraktı, kepenk kapattı, boykot düzenledi. Türkiye'nin birçok yerinde böyle bir demokratik tepkiyi, her ülkede olması gereken bir tepkiyi ortaya koyan insanlarımız gaz bombalarıyla saldırıya uğradı. Şimdi katliamın sorumlusu devlettir, AKP'dir dediğimizde bizi eleştiriyorlar, bize tepki gösteriyorlar. 2 gün boyunca iş bırakma eylemlerinde saldırıya uğrayan halkımızla Ankara meydanında bomba patlatıldıktan sonra üzerine gaz bombası yağdırılan insanlarımız arasında hiçbir fark yok. 10 Ekim günü de aynı şeyi yaptılar. Bomba patladıktan sonra insanlar cenazeleri toplamaya, yaralılara yardımcı olmaya çalışırken daha ambulanslar gelmeden Yaralılara yardımcı olmaya çalışırken gaz bombalarına, gazlı, tazikli suylu müdahaleye maruz bırakıldılar. O arbede esnasında da onlarca insanımız canını yitirdi. Gaz bombasının etkisiyle ve tazikli suyla, gaz bombasıyla yapılan müdahaleler sonucu yaralılara sahip çıkamamak nedeniyle onlarca insanımız o saldırı esnasında yaşamını yitirdi. Ve bugün sorumluların bütün açıklığıyla, bütün netliğiyle hala ortada olduğunu görüyoruz. Hala suç işlemeye devam ettiklerini görüyoruz. Katliamdan bir gün sonra ben buraya gelmeden önce Adana'daydım değerli arkadaşlar. Denizli Mahallesi'nde katliamı protesto etmek için gençler ve halk sokağa çıkıyor. Sokağa çıkan, gösteri düzenleyen halka polis güçleri müdahale ediyor, saldırıyor ve sokak, mahalle, ana cadde değil, mahalle araları, ara sokaklar özel polis timleri tarafından taranıyor ve o taranma, kurşun sıkma esnasında annesinin kucağında 3,5 yaşında bir çocuk katledildi. Ankara'da 97 insanımızı katlettikten sonra o günün akşamı gecesi yaşandı bu olay. Sonra da çıkıp karşımıza katil biz değiliz diyorlar. Katliamın sorumlusu bu devlet değildir, bu iktidar değildir diyorlar. Katletmeye doymuyorsunuz, yetmiyor, ölüm yetmiyor size, ölüm. Ölümün yetmediği yerde o ölümü protesto edenlere, karşı çıkanlara, öfke duyanlara 3,5 yaşındaki çocuğun cenazesini veriyorsunuz yeniden. 9 yaşındaki çocuğun cenazesini veriyorsunuz. Bu iki çocuk 10 Ekim ve 11 Ekim günü katledildi. Adana'da ve Diyarbakır'da. Katil sizsiniz. Başkası değil. Katiller, sorumlular, halkımıza bu savaşı dayatanlar. Cici çocuklar, heyecanlı çocuklar diye IŞİD'i bu zamana kadar destekleyenler. Bugün basına yeni bir bilgi düşmüş. Suruç bombacısının abisinin Ankara katliamında meydanda görüntülerinin tespit edildiği söyleniyor. Amed'den, Diyarbakır'dan bu yana katiller katledeceğim diyor. Açık ayan beyan. Öldüreceğim geliyorum diyor. Listeler Sayın Başbakan'ın elindeymiş. 22 kişilik, 30 kişilik liste.
Şüphelilerin, faillerin kim olabileceği biliniyor. Elde delil var, bulgu var. Ve Amed katliamından bu yana Adıyaman merkezli bir IŞİD birimi, bir IŞİD yapısı, IŞİD'e bağlı bir yapı. İş başında Amed'de katliam gerçekleştiriyorlar. Bombacı önceden alınıyor, bırakılıyor, katliam gerçekleştiriyor, çekip gidiyor. Onun arkasından yine aynı gruba bağlı canlı bombaların ismi listesi hükümet tarafından, MİT tarafından biliniyor. Yine aynı gruptan bir isim canlı bomba Suruç'ta katlediyor. Suruç'ta o katliam gerçekleştirildikten sonra abisinin ismine varıncaya kadar, hangi tarihte ülkeyi terk ettiklerine varıncaya kadar bütün bilgiler basının, kamuoyunun dahi günde, bırakalım istihbaratı. İstihbaratta kim bilir daha neler var. Basının, kamuoyunun bilgisine kadar açıklanıyor, sunuluyor ve onun arkasından listeler elde olmasına rağmen olağan şüphelilerin, katledeceğim diyen faillerin kim olduğu ortada olunmasına rağmen tek bir adım atılmıyor. Yine ellerini kollarını sallayarak Diyarbakır'da Suruç'ta olduğu gibi Ankara'nın göbeğinde bu katliamı gerçekleştiriyorlar. Sonra da bizler bu katliam devletin bilgisi olmadan gerçekleştirilemez. Desteği, istihbaratın desteği olmadan gerçekleştirilemez dediğimizde bizleri provokatörlükle itham ediyorlar. Bu kadar büyük bir ayıp, bu kadar büyük bir suç ve hakaret olamaz. Bizlere artık halkımızı, halklarımızı hakaret etmekten vazgeçsinler. Hem katlederek hem hakaret ederek bu halkın sabrıyla oynamaktan vazgeçsinler. Orada 10 Ekim günü bütün bu hakaretlere rağmen, saldırılara rağmen inadına barış diyen insanlar vardı ya. İşgal orduları yoktu. Bu son 6 ay boyunca Türkiye işgal ordularının tehdidi ve saldırısı altında değildi. Oluk oluk kan akıtacağız diye diye mafya, çete, kontrgerilla, gladyo güçlerini katliam yaptıra yaptıra ülkeyi, memleketi bu hale getirdiler. Ve artık bu şartlardan, bu koşullardan çıkışın tek bir yolu vardır. Eğer hala ahlakları, vicdanları bir parça olsa sorumluluk duyguları varsa istifa etsinler. Biz artık istifa edin demeye utanıyoruz. Onlar kendi suçlarının üstüne çıkmaktan utanmıyorlar. Hala güvenlik açığı yoktur, zafiyet yoktur demekten utanmıyorlar.
Birinci yolu budur, ikinci yolu şudur. Hesap verecekler. Siz istifa etmezseniz, bu sorumluluğunuzun bu gereğini yerine getirmezseniz, bu suçunuzun demokratik bir biçimde hesabını vermezseniz, bu halk sizden demokratik yöntemlerle bu suçun hesabını soracak. Soracağız. Peşini bırakmayacağız. Katillerin peşini bırakmayacağız. Nerede olurlarsa olsunlar. Bu katillerin peşini bırakmayacağız. Kandan ve savaştan beslenenlere karşı halkımızın demokratik direnişini, barışçıl inadını, direnişini ve siyasetini her yerde bir hesap sorma ve hesap alma gücüne dönüştüreceğiz. Bu koşullarda ülkeyi seçime götürecekler. Kaosu seçtiniz diyorlardı. Daha düne kadar, bugüne kadar. Bizler o 1 Kasım seçiminde de Türkiye halkları inanıyorum ki demokrasiyi seçecek, barışı seçecek. İnadına barışı seçecek. Bizlere kaosu dayatanlara karşı, kaosu, savaşı, kanı, katliamı seçenlere karşı bizler bütün Türkiye halkları olarak inadına barışı seçeceğiz. İnadına demokrasiyi ve özgürlükleri seçeceğiz. Ve 97 barış şehidimize borcumuzu böyle ödeyeceğiz. Sorumluluğumuzu böyle yerine getireceğiz. Bugün Fatma arkadaşımızın anısının huzurunda da bir kere daha en başta biz kadınlar olarak, Halkların Demokratik Partisi olarak bütün Türkiye halkları, barış isteyen halkları olarak söz veriyoruz. O meydanda yürüyen barış gönüllüsü kadınların, Fatih'te her bir sokağı, her bir kapıyı dolaşan, adım adım kapı kapı barışı ve umudu örgütleyen Fatma'nın anısını ve mücadelesini asla ve asla yerde bırakmayacağız. Kadınların barış mücadelesi, kadınların her meydandaki kararlı adımı ve öfkesi ve halklarımızın barış inadı kazanacak. Bizler kazanacağız. Anıları ve mücadeleleri önünde bir kere daha saygıyla eğiliyorum. Bütün şehitlerimize ve Fatma yoldaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabır ve metanet diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun.